Or I will be. I may chafe at my duties, but do you think I would choose infamy in exchange for a bushel of oranges or a ship to Asshai?
Bırak beni kendi halime. Şerefsizlik senin kaderin olmuş. Beni de kendin gibi yaptın. Hadi çek, çek git bir an önce. Gözlerim seni görmesin. Ben senin için gözyaşlarımı dökerken sen şerefsizlik yaptın. Bırak, bırak seni şerefsiz bileği. Şunu bil ki geri dönemeyeceksin. Ben senin kapına değil de sen benim kapıma gelip af dileyeceksin. Hadi git. Derbeder ettin sen beni. O yaraları nasıl şerefsizliğince iyileştireceksin? Kalabalıklar içinde kimseler sesini duymayacak. Feryadını kimseler fark etmeyecek. Dilerim Allah'tan çektirdiğini çekesin. Pencerenin önüne dikilip yollarımı gözleyeceksin. Beni değil de hayalimi karşında göreceksin. Yeter artık, yeter. Ateşinle yaktırdığın yetmiyor mu? Beni yakacağın kadar yaktın sen. Artık ne kadar yakacaksın? Sakın karşıma çıkma. Asla, asla affetmem seni. İçimdeki ateşi sen daha da alevlendirdin. Şerefsizliğinle nasıl söndüreceksin? Gönül çiçeğimdin sen benim. O çiçeği kendi vicdansızlığınla soldurdun sen. Hangi yüzden yüzüme bakacaksın? Hadi durma. Çek git. Çek git bir an önce. Bir an önce.